Herkese selam arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte çoğu kişinin aradığı ve bulamadığı bir çözümü göstereceğim. 1024 168 1024 168 yapınca şu taraf, Bismillahirrahmanirrahim. Şurada kardeşim sakin. Ne yapıyorum? Nerelere gidiyorum ya? Şuranın simsiyah olmasını engellemek için ne yapacağımızı göstereceğim. Bunu Intel'den göstereceğim. Tövbe yarabbim Resulallah. Intel'den göstereceğim. Denetim panelini açıyoruz. Açtıktan sonra ekrana gidiyoruz. Ekran. Bunu 1078 1024'e 768 yapıyoruz. Ben neden konuşamıyorum ya? Bunu seçtikten sonra size resmi orta olacaktır. Bakın şuralar simsiyah oluyor görmüş olduğunuz gibi. En boy oranı koru derseniz yine böyle siyah olur ama tam ekran ölçeklendirerseniz bakın şuralar mavi oldu. En boy oranı ölçeklendirirseniz şuralar da artık piksel olarak gözükür. Ama resmi orta derseniz şuralarda pikseller yanmaz. Hani anladınız siz demek istediğimi. Tam ekran ölçeklendir diyoruz, uygula diyoruz. Tamam diyor, evet diyoruz gelin uyarıya. Aşağı alalım. Şuraya bu uyarı gelir, bunu tamam deyip geçin. Görmüş olduğunuz gibi ekran küçüldü. Bunu tekrardan ben düzelteceğim. Çok kötü duruyor. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadardı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Lan. Lan gel lan.